Klasik bir soruyla başlamak istiyorum. Kimdir Ali Emre Dedeoğlu?
Evet. Ha, neresinden kimdir soruyorsun, o önemli.
Yani neresinden olursa artık <laughs> siz neresini anlatmak isterseniz diyelim.
Yani halk arasında, arkadaşlar, dostlar arasında Ali Emre olarak tanınan, Ali Emre olarak bilinen, işte 20 yıldır da medya sektöründe olan, ve son bir yıldır da NTV'de spikerlik yapan bir Türk vatandaşıyım.
Hı hı. <laughs> Evet.
Daha detaylandıralım. Sen sorularla detaylandır. Çok genel çünkü.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. O zaman mesleğinizle ilgili başlayalım. Bu mesleğe başlama hikayeniz nasıl oldu ve sizi bu mesleğe başlamak için motive eden unsurlar nelerdi?
Hı. Meslek atan
Hı hı.
bir annem oldu.
Öyle mi?
Baktı çok spor seyrediyor, çok televizyon seyrediyor. 90'lar çocuğuyuz. O zamanlar internet çok fazla işin içinde değildi.
Hı hı.
2000'lerin başından itibaren internete girince böyle bir yönlendirme yaptı. Sağ olsun. Bir sertifika programı vardı. Spor spikerliği sertifika programı. Oraya kaydettirdi beni. O kurs başlamadı ama çeşitli sebeplerden dolayı. Ben de kendi çabalarımla bir şekilde medyaya giriş yaptım.
Hı hı.
2005 yılıydı, Altyapı Basket diye bir internet sitesi kurdum. Hala aktif yayında.
Öyle mi?
Orayı yürüten bir ekip var. Altyapı Basket olarak. Yani niş bir iş yaparak medya işine girdim. Artı yani aslında çok dile getirdim ama çok fazla kişi bilmez. Anonsörlük yaparak aslında etkinlik sunuculuğu yaparak bu işe girdim.
Hı hı.
İşte Türkiye'nin önemli kulüplerinde Anadolu Efes, Fenerbahçe Beko, Galatasaray hepsinde görevlerim oldu. İşte ama etkinlik sunuculuğu esas tabii orada ön plana çıkan. Kobe Bryant olsun, Kevin Durant olsun, Gasol olsun, onlarla yaptığım etkinlikler benim için daha önemliydi.
Hı hı.
Sonrasında tabii işin medya dediğiniz zaman tek sadece spikerlik değil.
Hı hı.
Şu an sadece spikerlik odaklı giden insanlar var. Ben spiker olmak istiyorum, spiker olmak istiyorum diye.
Evet.
Hani medyada çalışmak istiyorum değil de ben spiker olmak istiyorum diyen var. Ben daha çok her alanını denedim.
Hı hı.
Fanatik Basket gazetesi kapandı şu an tabii, yok. Altıncı Adam dergisi, basketbol dergisi, gazete, dergi, radyo, televizyon, hepsinde internet, 2005-2010 arası üstüne bir de etkinlik sunuculuğu şeklinde. Hani şöyle özetleyeyim. Alanda bulunarak, sahada bulunarak, insanlarla iletişime geçerek bir şekilde kendime bir meslek yarattım. Hobimi mesleğe çevirdim diyebiliriz.
Harika. Gerçekten güzel bir hikaye. Şey sormak istiyorum. Az önce bahsettiğiniz Kobe Bryant'la falan etkinlikte buluştuğunuzu söylediniz.
Evet.
Mesleğiniz gereği tabii ki bunun gibi birçok anınız vardır da bu anılardan unutamam dediğiniz bir anınız var mı peki?
Tabii Kobe Bryant ayrı bir yerde, yani başlı başına bir hikaye.
Evet. Değil mi?
Hani şu an hayatta olmamasından dolayı da belki daha da bir içim sızdı onu anarken.
Hı hı. Doğru.
Daha birçok yani ünlü isimle de oldu etkinlik işleri.
Hı hı.
Ama Kobe Bryant ayrı bir yerde. Hem İstanbul'da olduğu dönem 2011 yılı gelişi, etkinliklerdeki varoluşu, onun yanında oluşum birçok alanda. Hatta işte bir daha yani olmayacak bir fotoğraf, yaşasaydı da zor olacak bir fotoğrafta Fatih Terim, ben ve Kobe Bryant bir araya denk.
<laughs> Evet. İnternette bayağı dolaşıyor foto.
Evet, ve orada ki anılar benim için unutulmaz. Yani Kobe Bryant'ın varlığı da, Kobe Bryant'ın oradaki sergilediği imaj da benim için unutulmaz. Yani süt dökmüş kediye dönmüştüm orada, böyle bir
<laughs>
bayağı şaşkın bir vaziyetteydim ama neyse ki bir sıkıntı yaşamamıştık. Kobe Bryant'ı söyleyebilirim.
Yani normal olarak öyle.
Evet.
Peki şeyi sormak istiyorum size şimdi. Çalışma koşulları ve aldığınız keyif bakımından geleneksel medya ve yeni medya arasındaki farkları nasıl yorumlarsınız?
Yeni medya herhalde daha keyifli.
Öyle mi?
Yeni medya daha insanların kendi başına bir şeyler yapabilmesini sağlıyor. Geleneksel medyada biraz daha patronaj bazlı çalışıyorsunuz.
Evet.
Biraz daha şirket bazlı çalışıyorsunuz. Şahıs şirketleri, yani gelenekselde de küçük küçük internet siteleri olsun, gazeteler olsun, televizyonlar olsun, yerel kanallar olsun vardı.
Hı hı.
Ama yeni medya kadar tabii aktif değiller. Bir şeyleri karşılayamıyorlar. Yani nüfus genişliyor, insanoğlu kalabalıklaşıyor, kazanılması gereken para, idame edilmesi gereken yaşam daha zorlaşıyor. O yüzden yeni medya biraz daha bazı yolları çeşitlendiriyor diyelim.
Evet.
İnsanlar kendi başlarına bir şeyler yapabiliyorlar, hatta para kazanabiliyorlar. O yüzden daha keyif biliyorlar.
Evet.
Sonuçta bu işin mottosu, biz hobimizi, spor sektörü işi, spor medyası için konuşuyorum.
Hı hı.
Hobimizi mesleğe çevirmiş insanlarız. Yani futbol seyrederek, basketbol seyrederek, spor seyrederek bir anda hadi ben de bu işin içinde olmak istiyorum diyen insanlarız.
Evet.
Tabii medyanın her türlüsü keyifli ama işin içine girdikten sonra çalışma şartları çok kolay değil.
Hı hı.
Bir anda hobiniz mesleğe dönüştüğü için keyif vermediği anlarda olabiliyor birçok insan için.
Evet.
Doğru, haklısınız aslında. Peki şeyi sormak istiyorum bir yandan da. Endüstrileşen dünyada futbolun da özellikle zaten basketbol NBA'den sonra daha çok şov yönüne gitti ama futbolun da endüstriyel olmasıyla birlikte futbol maçlarına alınan zevkin azaldığını düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Yani bunu sırf benim düşünmem değil, zaten veriler ortada. Yani benim çocukluğumda 90'lı yıllarda İspanya futbolunu, İtalya futbolunu seyrederken o zamanlar işte bu cep telefonu muhabbeti yoktu.
Evet. Hı hı.
Elinde telefon turist veya fotoğraf makinesiyle seyreden turist sayısı yok denecek kadar azdı. Daha bir coşkulu taraftar ve seyirci desteğiyle oynarlardı maçları. O kale arkası tribünleri falan böyle izlerdik. Real Madrid'in Bernabeu stadında, Nou Camp'ta, işte Atletico Madrid'de olsun. Yani İtalya'da keza öyle. O maçları izlerken seyirci coşkusuna tanık olur. Biraz da alt kesime hitap ediyordu futbol seyretmek ama şimdi statlarda özellikle yani veriler ortada, hem Real Madrid'in olsun, Barcelona'nın olsun daha çok turist seyircisi var taraftardan çok.
Hı. Evet.
Dünyaya da yayılıyor bu iş. İtalya biraz onu çok kabullenmedi. Hala kendi öz seyircisiyle oynuyor ama sahiplenmiş kulüpler var şu anda da Uzak Doğu'dan vesaire.
Hı hı. Evet.
İngiltere biraz daha farklı bir statüde. Orası daha farklı bir boyutta yükselişe geçti. Ama seyir keyfi zorlaşıyor. 90 dakika boyunca stat'takilerin ve çok çok tutkulu olan izleyiciler dışında 90 dakikanın tamamını izlemek insanlar için çok kolay değil açıkçası. Veya diğer spor dalları için de söyleyebiliriz. Tamamını seyretmek çok zor çünkü ağır bir data yağmuruna maruz kalıyoruz.
Evet.
Her yerde bir şey var. Hemen çocuk veya yetişkin elini telefona atıyor. Bir bakıyor ne var, Twitter'da ne oluyor, Instagram'da ne oluyor.
Hı hı.
Maç oynanıyor o sırada mesela.
Tabii.
O başka bir şey geçiyor. Veya aynı saatte birçok maç oluyor, birçok etkinlik oluyor. Hangi birini takip edecek? Erişilebilirlik aslında endüstriyelleşmenin bir numarasıydı. Her şeye erişebildiğimiz için de değeri biraz daha azaldı gibi gözüküyor.
Şeyi sormak istiyorum Süper Lig'le alakalı. Geride bıraktığımız haftalarda dört büyük takım arasından hangi takımın oyunu ve kadrosuyla birlikte daha avantajlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya Fenerbahçe daha ilk bölümü diyelim, Dünya Kupası öncesi bölümde etkili gözüktü.
Hı hı.
Yani Jorge Jesus'un etkisi malum.
Evet.
Son Giresunspor mağlubiyeti biraz tam da zamanında yetişti aslında. Çünkü
Hı hı.
temposu çok yüksek bir fikstür oynadılar.
Evet.
Avrupa Kupası, iki Rennes maçı geri dönüşü, Dinamo Kiev stresi, sonrası Dinamo Kiev maçları, biraz daha rövanşvari maçlar oldu.
Hı hı.
Çok yoğun bir fikstür oynadı. Galatasaray, şimdi ikinci bitirdiği için söylüyorum bu bölümü. Aslında sadece Türkiye Kupası ve lig oynadı.
Kadroyu çok geç kimyayı yakaladı. Trabzonspor ve Beşiktaş maalesef başka işlerle uğraşıyor. Yani negatif şeylerle uğraşıyorlar. Puan kayıplarıyla uğraşıyorlar.
Maalesef. Hı hı.
Arada Adana Demirspor'un güzel performansı var bu arada.
Evet.
İyi başlangıcı var.
Hı hı.
Başakşehir'in Emre Belözoğlu'yla bence iyi başlangıcı var. İyi gidişat var. Son 7-0'lık mağlubiyet çok reel bir durum değil. Yani Galatasaray'ın ortaya koyduğu performans, skor reel.
Hı hı. Hı hı.
Evet, sahaya koydu ama Başakşehir'in devamlı yaşayacağı bir durum değil bu.
Değil, evet.
Yani o yüzden çok da Başakşehir'in Emre Belözoğlu'nun yaptığı maç sonu açıklamalar biraz fazla duygusal olduğunu düşünüyorum. Ama sonra devam edecektir Başakşehir'de.
Biraz gündem de yarattı.
Yani Fenerbahçe ve Galatasaray şu an o maratonun ön bölümünde iki takım devam ediyor ama sezon çok uzun.
Evet.
Yani Beşiktaş Şenol Güneş'e ne kadar toparlanabilecek son ertelenen maçta açıkçası ne kadar iyi oldu ne kadar kötü oldu ama Şenol Güneş de zaten bence arayı bekliyordu.
Evet.
Hepsi arayı bekliyordu bir şekilde. Belki Galatasaray hariç son maçlardan sonra.
Hı hı.
Aradan sonra göreceğiz. Esas hani sprintler, deparlar o aradan sonraki bölümden birkaç hafta sonra başlayacak.
Hı hı. Peki bu sezon az önce de siz de bahsettiniz. Adana Demirspor ve Başakşehir'in sürpriz yapacağını düşünüyor musunuz? En azından ilk iki içinde bitirme şansı olarak baktığınızda.
Var tabii, şansları var ya. Bu ligde hep yani 2010 ihalesinden sonra, yayın ihalesinden sonra, yabancı oyuncu düzenlemelerinden sonra Anadolu kulüplerinin, büyükler dışındaki kulüplerin hep yukarıda olma şansı arttı.
Hı hı. Evet.
Hem finansal hem oyuncu bazında hem de yani stat, seyirci, atmosfer, teknik direktör konusunda daha net hamleler yapabiliyorlar. O yüzden herkesin bir şansı var ya. Yani illa bir büyük takım olacak diye değil. Büyüklerin işi daha da zorlaştı o ihaleden sonra.
Hı.
Olabilir, neden olmasın? Başakşehir şampiyon da oldu sonuç olarak. Adana Demirspor'un da Montella ile yakaladığı hava bence güzel bir hava.
Doğru. Evet.
Şampiyonluk olmasa bile yukarılarda zorlayacak bir performansı olacaktır Adana Demirspor.
Ben de öyle düşünüyorum. Şeyi de sormak istiyorum bu arada. Her ne kadar erken olsa da bunun için. Şampiyonlar Ligi'ndeki favori takımınız hangisidir?
Ya ben Paris Saint-Germain'in şu an favori olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Dünya Kupası sonrası da önemli onlar için.
Hı hı.
Hem Messi'nin hem Neymar'ın hem Mbappe'nin ortaya koyacağı performans. Galtier biraz daha doğru bir teknik direktör gibi geliyor bana.
Evet.
Diğer dinlelere nazaran. Fransız bir teknik adam.
Hı hı.
Paris Saint-Germain her ne kadar bir Fransa kulübü olsa da bir Katar organizasyonu haline gelmiş vaziyette.
Evet.
Ve dünya yıldızları var. Bir Manchester City Paris Saint-Germain finali hep isteniyor zaten. Bence UEFA tarafından da isteniyor.
Hı hı.
Yani veya futbolun paydaşları tarafından da isteniyor. Ama şunu da söylemek lazım. Real Madrid'in olduğu her kulvarda muhakkak Real Madrid'de ve Bayern Münih'te ki Bayern'in de ortada her zaman tehdittir.
Evet onların.
Paris, Manchester City İstanbul'da bir final bekliyorum ama Real Madrid ve Bayern Münih'in de bir şekilde işin içinde olabileceğini, olursa da şaşırmam diyorum. Bu iki, gelenek bu iki kulüp için.
Evet doğru. Kupa kazanma geleneği var en azından onun.
Evet.
Şeyi de sormak istiyorum. Milli takımın Eurobasket serüvenini nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Fransa maçından sonra yaşananlar işte Cedi Osman'a yapılan eleştiriler olsun.
Ya tarihimizdeki iki kritik serbest atışta olayda Cedi var.
Hı hı,
Evet.
hı hı.
O anda benim de maçı anlatırken dilimin ucuna geldi Amerika maçını unuttur bize Cedi diye. Ya iyi ki de söylememişim ayrı. Ya sporda olabilecek şeyler bunlar ya. Yani
Yani.
nasıl yaparsın, nasıl edersin değil. O saate kadar gelmiş mesela istatistik olarak farazi konuşuyorum.
Hı hı.
50'de 48 atmış çocuk.
Yani.
Veya 50'de 49 atmış. Gelmiş iki tane daha kaçırmış. Eller titrer, nabız yüksek. Ha diyeceksin ki o profesyonellikteki, o seviyedeki adam yapmaması lazım. Öyle bir dünya yok ya. Öyle bir insanoğlu her yerde her şekilde hata yapabilir.
Tabii ki.
Yani biz başta kimyayı bence çok yaratamadık. Oyuncular arasındaki durumdan değil bu takım, yani bir maya tutmama durumu olur.
Hı hı.
Tercihler vesaire, oyunlar. Çünkü maç içinde bizim göremediğimiz yüzlerce küçük oyunlar var, setler var. Stratejiler var, taktikler var. Biri tutar öbürüne geçersiniz, öbürü tutmaz birine geçersiniz.
Evet.
Bir sürü şey var, etken var. Yani reaksiyon olarak insanların verdiği reaksiyon da doğal.
Hı hı.
Cedi'nin kaçırması da o serbest atışları, yani spor içinde olabilecek şeyler. Doğal demiyorum ama olabilecek şeyler.
Evet.
Yani oldu bitti gözüyle bakmak lazım. Önümüze bakmamız lazım. Şimdi Dünya Kupası elemeleri.
Hı hı.
Mesela son Belçika maçındaki takımın sergilediği performans ki Belçika tamam biz Avrupa Şampiyonası'nda da yendik ama bu tarz maçları da maalesef çok zorlanarak kazandığımızı veya bir şekilde mesela Belarus maçını hatırlatayım, kaybettiğimizi unutmayalım.
Hı hı. Evet.
Yani 30 küsur sayı farkla kazandık ve yani kimya ortaya konduk. Belki de böyle devam etmemiz lazım. NBA yıldızlarımızın da NBA oyuncularımızın da geldikleri zaman ki eski dönemlerde de bunu yaşadık.
Hı hı.
Yani o kimyanın içinde olmaları lazım. Oluyorlar da bence, ben çoğunu biliyorum yani karakter olarak biliyorum.
Evet.
Sıkıntılı insanlar değiller.
Hı hı.
Olmadı diyelim ya, turnuva şanssızlığı ama başta zaten belli ediyordu kendini biraz bu tarz sıkıntı yaşayacağımız.
Evet.
Hazırlık turnuvasında da serbest atış, serbest atış. Yani Türk basketbolunun kanayan yarası serbest atış.
Aynen öyle. Evet.
Yapacak bir şeyimiz yok o yüzden. Yani sağlık olsun diyelim. Başka turnuvalarda inşallah ama bu jenerasyon biraz daha kredi kaybediyor.
Hı hı.
Kaybediyor. Turnuva geçiyor. Bir de turnuva süreleri artık eskisi kadar her sene turnuva yok.
Evet.
Aralar uzatıldı. Bir şekilde bir şans değerlendirmeleri lazım.
Hı hı.
Yoksa yaş aldıkları zaman ahlar vahlarla geçeriz yani.
Evet. Sonuçta birkaç kez geliyor önünüze bu şanslı.
Evet. Evet.